Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Ardahan e, Göle ilçesi Kalealtı köyündeyiz. E, köyümüzün e, önemli şahsiyetlerinden Harun hocamız, Harun öğretmen e, görev yaptığı köye, Kalealtı köyüne bizi davet etti. Biz de onun köyüne geldik. Kendisi de şurada.
Evet.
Selamünaleyküm.
Ve aleyne ve aleykümselam. Siz buralar Osman Hocam hoş geldiniz ya.
<laughs> Merhabalar, ne yapıyorsun hocam?
Teşekkür ettik. Allah razı olsun abi işte sezon bitti.
Teşekkür ederim. Ya hocam bu ne böyle ya? Sanki böyle Bertay'ı buraya taşımışsın yani.
Vallahi sezon bittiği için daha toparlandık abi.
<laughs>
Sadece benim arı bura değil.
Aa, sezon bitti.
Ee, bu damızlık olan arılarımız.
Bu.
Önümüzdeki sene ana arıda kullanacağımız arılar deneme amaçlı.
Ha.
Hani burada e, iklimsel bakıyoruz işte yani e, sürekli gelişimsel açısından işte kışa kaç çerçeveye girecek, bahara kaç çerçeveye çıkacak, ona göre damızlıklar bunların içerisinden seçiyoruz.
Bakıyorsun. He. He. Ona göre.
On yakın.
Şimdi Harun hocam o zaman şöyle yapalım. Zaten e, Harun hocam bakın arkadaşlar. Şu anda kendisi e, şeyinden de belli, giyiminden de belli, arılara bakıyormuş. Tam da denk geldik.
Evet, aynen.
<laughs> O zaman Harun Hoca gelmişken kısa bir e, seninle bir söyleşi yapalım.
Yani
Şu anda ne yapıyorsun? Bugün sanıyorum arı bakımı yapıyorsun.
şu an e, son ana bakımlarını bitirdim. Darlatmalarını yapıyorum hocam.
Bir saniye, anaların olup olmadığını kontrol ediyorsun değil mi?
Aynen. Hı hı.
Peki ana kaybı var mı arılarında?
Şöyle şu ana kadar yok şeytan olağına kuş.
Yok. Peki e, yumurta durumu ne burada?
Yumurta tek iki bin yirmi dördün anaları var. iki bin yirmi altıda damızlık olarak kullanacağım. Onlar yumurtaya daha yeni yeni geçmiş.
Yeni yeni geçmiş.
Ama iki bin yirmi beşin analarında sıkıntı yok. Hepsinde yumurta var.
Çok güzel. Peki şu anda e, işte Ekim'in sonuna doğru, Ekim'in ortalarına geliyoruz. Burada soğuklar falan başladı. Türk etmez.
Arıya soğuk hiçbir şey yapmaz abi.
Peki bu dönemde arıcıların yapacağı başka bir şey var mı?
Abi varova.
Ana varova.
Varova. Ben bu işle yirmi yıldır ki uğraşıyorum. Tüm hastalıkların bir numaralı sebebi varova.
Şu anda da varova mücadelesi yapacak.
Varova.
Peki şu anda e, en etkili varova çözümü nedir?
Vallahi o kişiden kişiye değişebilir.
Mesela kimisi oksalik asit diyor.
Oksalik asit ben bir sefer kullandım ama pek randıman alamadım.
Öyle mi? Niye?
Yani belki bilemiyorum ama e, ben buharlaştırma kullandım hocam.
Sen buharlaştırma mı kullandın, sıvı, sıvı mı kullandın? Buharlaştırma.
Aha, yani pek bir şey anlamadım hocam.
Evet. Ya ben de bu sene buhar makinesi aldım. Şimdi öyle deyince. <laughs>
Ben bir mümkün mertebe doğal çalışmaya çalışıyorum hocam.
Evet.
Şimdi bak zamanında onu örnek veriyorum.
Ha, zamanda önlemini alıyorsun yani.
Mesela burası biz zincar diyoruz ya, ısırgan otu sayın hocam. Bunun hiçbir şeyi yok.
Evet, ısı.
Ben bal nektar olduğu vakit bile ben ısırgan otunu koyarım arının üzerine.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Faydası var. Evet.
Faydası var. İki, şimdi varova ilaçların içeriğine baktığımız vakit amitraz ve flumetrin içeriklidir.
Evet.
Doğada amitraz ve flumetrin içerikli ne var? Bizim en çok bunlar. Tütün her tarafta bulabilirsin sayın hocam. Çam her tarafta bulabilirsin.
Evet.
Defne yaprağı Getirttirirsin.
Getiririz. Evet.
Kekik her tarafta var.
Sen onları...
Üçünü harmanla, körüge koy, yıl on iki ay kullan.
Ha evet.
Bir şey çıkarsa gel benim yanıma.
Oo, çok güzel.
De ki hocam ben senin yöntemini kullandım. Şu zararı ettim, gelsin istediği arıyı götürsün.
Eyvallah. Eyvallah. Arkadaşlar e, Harun Okur kardeşimiz aynı zamanda da e, ana arı da üretiyor.
Evet.
Yazın üretiyor. Deneyimli bir arıcı kendisi. Ben kendisinin e, deneyimine güveniyorum. Bakın burada da gayet güzel arılar hatta bugün çalışıyor. Şu anda polen falan geliyor mu Harun Hocam?
Tek tük geliyor. Sabahleyin on on bir arasında geliyor.
Geliyor.
Ben Artvin'deki özellikle arıcılara şunu tavsiye ediyorum.
Evet.
Bakın şu an özellikle biz Berta'dan bahsedelim.
Evet.
Berta şu an arıya zarardır.
Niye ki?
Arı yıpranıyor Berta'da.
Çalışıyor, yıpranıyor.
Çalışıyor, yıpranıyor.
E, şu anda arı yatması lazım yani, öyle mi?
Arının yatması lazım. Kafkas arısının bal bittikten sonra biz arıyı yatırmamız lazım ki bir sonraki sene randıman alalım.
Hmm. O zaman ben şu anda yüksekte tutuyorum arıyı, demek ki iyi yapıyorum yani.
on numara. Hatta eğer imkanın varsa hocam aşağı hiç indirme Şubat'a kadar.
Ha, çok güzel. O imkanım yok benim ama e, indirmeyen arkadaşlar var.
Bakın ben size şunu söyleyeyim ve anlattıklarımın hepsini ben tecrübe ettiğim şeyleri anlatırım hocam.
Evet. Evet.
Tecrübe etmediğim hiçbir şeyi de bir başkasından paylaşmam.
Evet. Neyi tecrübe ettin peki?
Şurada bak, aynı şu sırada hocam ben burada on tane on iki tane arıyı böldüm hocam.
Evet. Evet. Ne zaman ne zaman böldün?
on iki Ağustos'un birinde.
Ağustos'un birinde.
Ağustos'un birinde bal aldım şöyle, üstteki balını bıraktım, altını bir sağa böldüm, bir sola böldüm.
Bal aldın, böldün yani. Evet.
Bakın böldüm.
Evet.
Buradaki arıyı göleye götürdüm hani geri gelmesin diye.
Evet.
Analarını verdim. Buradaki arıyı Artvin'e götürdüm sayın hocam.
Evet.
Göleye götürüp de on iki tane arıyı ben aynen buraya bıraktım.
Evet.
Yerden otuz santim kaldırdım. Bakın yerden otuz santim kaldırdım.
Evet.
Sağını solunu muhafazasını yaptım. O arıyı burada ben Şubat'a kadar bıraktım. Dışarıda, şurada bıraktım.
Evet. Şubat'a kadar. Evet. Doğru.
Bak. Şubat olduktan sonra Şubat'ın ilk haftası Artvin'e götürdüm.
Evet.
Aynı arılara işaret vurdum. Bak aynı. On, buradaki erkenden aşağıya götürdüğüm arıların anası da aynı dönemde aynı arının ırkından buradakileri de.
Evet. Anladım.
Buradakilerin sadece iki tanesi fire verdi. Fire vermesinin sebebi de bendim. Kışa anasız girmişti hocam.
Evet. Tamam.
Biri de orada yağma olmuştu, anlayamamıştım. Bu da acemilik demek ki hocam.
Evet.
Kışın burada eylettiğim arı Artvin'e götürdüğümden daha iyi oldu yazın.
Evet. Yani çalışmaması büyük bir avantaj diyorsun.
Çalışmaması on numara.
Evet.
Yine size ben başka bir örnek vereyim, fazla vaktinizi almayayım.
Evet.
Geçen yıl son dönem bu vakitlerde.
Evet.
Bu vakitlerde en son ana kutusu topluyorken iki çerçevelik bir arı yaptım burada.
Evet.
Bak Hüseyin Mısır şahittir. İki çerçeve arı yaptım.
Evet.
Ha bahara çıkarsa ana lazım olursa kullanır birisi, lazım olmazsa da dedik devam eder.
Evet.
Ve o arıya ben bu yıl burada kat attım hocam.
İki çerçeveden kata ulaştı yani.
İki çerçeve buradan gidiyorken hatta kovanı da şurada bakın.
Anladım.
Şu kovanın içerisinde sıkıştırdım.
Şu kovanın içerisinde bak, kovanı da burada hocam.
Evet. Evet. Altı, altılı.
Şu kovanın içerisinde sağına soluna straforunu koydum. İki çerçevenin arasına sıkarttım. Bu arı bahara çıktı hocam. Bir, iki, üç derken yedinci ayın beşinde ben burada kat attım hocam.
Evet. Ya demek ki e, arının e, sağlam ve temiz olması önemli.
Bitti.
Çerçeve sayısı o kadar önemli değilmiş. Onu anladık.
Önemli değil.
Evet, çok güzel. Peki sen burada daraltma yaptın arılarında.
Yaptım.
Ha, daraltma yapılacak yani.
Daraltma yaptım.
Evet, bakalım o zaman. <clears throat>
Bakın hocam.
Evet.
Vitaminlerini bıraktım, daraltma yaptım.
Sen şimdi vitamin mi verdin arıya?
Onlara vitamin verdim hocam.
Ha, yumurtaya teşvik için mi?
Aynen hocam.
Ha, evet, vitamin.
İstediğini ver. Benim şu an aralığın içerisinde hiçbiri on çerçeve değil hocam.
Ha, evet.
Hepsi dört çerçevesi dört çerçevede bırakmışım. beş yüzde beşi. Hatta bundan bir hafta on gün sonra sabahleyin kalkarım altı yedi gibi açarım kovanın kapağını hocam, tamam mı?
Evet.
Arı kaç çerçeveye toplamış? Üç çerçeveye. Sağına bir strafor, soluna bir strafor, üç çerçevede dur.
Üç çerçeve. Evet, demek ki arıyı daraltmak gerekiyor.
Yani arıyı daraltacaksın.
Evet.
Mümkün mertebe arıyı daraltacaksın. Bunu deneyin.
Evet, tamam. Evet Harun Hocam, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, senin zamanında fazla almayalım.
Estağfurullah.
Gayet güzel bilgiler verdin. Evet arkadaşlar, e, şu anda hava çok güzel. E, Ardahan'ın Göle ilçesinin e, Kaledibi köyündeyiz. E, Ömer Bey de burada yıllardır öğretmenlik yapıyor, hem de arıcılıkla da uğraşıyor. Çok çalışkan ve başarılı bir arkadaşımız. Önemli bilgiler verdi. Şu anda da bakın burada atlar ne güzel meydanlarda otluyor. Hayvanlar da otluyor. Arılar da şu anda keyifler yerinde. Hepinize buradan en büyük saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.